Yıllar sonra burada iki dost bir arada, anlatacak çok şeyim birikmişti.
Birikmişti YouTube'da. Evet kardeşlerim, Rust. Eskiden beri Rust değil mi? Oyun Fatih kanalında arkadaşlar Rust, five M, Fortnite ve teknoloji videolarımızda C S ile biliyordunuz ama Rust'ın yeri apayrıydı. iki bin on altı yılında başlamıştık. E, ondan öncesinde de Rust aldık biz. on iki liraya falan almıştım, bak düşünün. Yıllar sonra şöyle bir Rust gireyim dedim abi. Bizim çocuklar oynuyormuş, tamam mı? Seyfullah Komutanı, Başı Duman Para Parayı ve ilk defa Rust'ı benden izlediyseniz beğeninizi bekliyorum. Şimdi neler yapıyorsunuz abi? Çok merak ediyorum. Yani eskiden beri benim o serimi izleyenler, e, solo videolarımız, ekiple videolar vesaire vesaire. Çok kişi geldi gitti. E, bir kere bile izlediyseniz yoruma gelir misiniz abi? Beğeni atmanızı da istemiyorum. Yoruma gelin, ne yaptınız, ne ettiniz? Koca on yıl geçmiş arkadaşlar. on yıl. Yani askere giden oldu mu, evlenen oldu mu, hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu? O eski kitleyi e, şu an yorumda görmek istiyorum. Sadece bir yorum yap ve yorumuna yüzde yüz söz geri dönüş yapacağım abi. Hadi bakalım. Yıllar sonra burada üç dost bir arada. Hocam çıkar mısın sana zahmet be? Hocam bu ne Allah'ını seversen, cemaat motoru gibi.
Abi.
Hocam devam et.
<laughs> Buyur abi.
Go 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 go. Go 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 go. Arkadaşlar hey gidey. Kardeşim şimdi kimse artistik yap. Bak biliyorsunuz bir buçuk senedir Rust oynamıyorum.
Abi yandaki ev ya. Gel.
Sizin için geldim. Oyun çok değişmiş kanka, ben anlamadım. Bu ne, gemi memi gelmiş oyuna. Nerede, hangi adam? Getir roketleri hemen.
Abi.
Şu yandaki bina abi ya.
Tamam.
Bak şu naked koşuyor ya.
Merdivenimiz var mı? Merdivenimiz var. Hocam siz şu an eviniz ne durumda?
Çarptım abi naked koşacak.
Bana onu söyle. Hangi end game'de misiniz? Mid game mi? Orta game mi?
Mid game abi.
Mid game mi? Tamam. Mid game ise adamın dibine girmeyeceksin.
Yes.
Devam et. Bu arada bu sunucunda çok F P S sorunu var, bilgin olsun ha.
Aynen bir tık var.
Rus sunucusun bura kanka.
Bilmiyorum ki hiç abi.
Tamam kardeşim, sıkıntı yok. Bundan on bir yıl önce biz bu Rust dağlarında ne oluyor?
Yeni naked.
Gel gel. Kanka şimdi bize loot lazım değil mi? Free keleş falan.
Aynen.
Tamam gel abi. Ram bizim işimiz, no problem.
Kazma almadık değil mi biz evden ya?
Kazmaya gerek yok, kazmaya gerek yok.
Bende balta var. Bende balta var.
Kazma.
Kanka kazma gereksiz şu an, gel.
Okey abi.
Ölmeye gidiyoruz şu an. Solda bir adam gördüm kanka.
İsterseniz ya uydu antene gidelim ya da şeye gidelim.
Boş o adam, gel. Yo yo direkt fight'e gidiyoruz kanka.
Terk edilmiş süpermarkete. O zaten fight iki yerde olur da o onu da söylemiş.
Ayberk bir suratıma bak oğlum.
Abi.
Oo.
Onu bırak, onu bırak. Onlar raid atıyor.
O dandik, dandik S M G ile sıkıyor onlar. Boş verin gitmeyin hiç.
Önümüzde şu an adam var. Bu adamlar büyük ihtimalle eritim yapıyor kanka. Sunucu üç x olduğu için. Gel kardeşim.
Ya abi.
Sonra burada. Kardeşlerim ne günler geçirdik be. Şu oyunda ne anılarımız var, ne günlerimiz var, ne sezonlarımız var. Harbiden anı yani. Adam odun yapıyor kanka, free.
Kusura bakmasın kanka. Rust oynuyoruz yani.
<laughs>
Eğer ölmeyecekse gideceksin. Oy. Emir çek burayı kanka.
Oha!
Oha bu ne?
Kanka kumaş çek, kumaş çek. Sesi duydun mu?
Ben çekiyorum gerekleri.
Çekiyorum okul.
Ayberk benimle oynar mısın kanka, o çeker. Hocam gereklileri çek ama hızlı çek.
Senin arkandayım abi.
Kanka buradan da bu olabilir.
Tamam.
Genellikle bu tarz sunucularda, tamam mı kanka? Bunlar geri dönüşümde falan oynuyorlar. Geri dönüşümde oynadığı için
Adam biz görmeden öldü lan.
Panter edasıyla oynayacaksın. Çünkü buradan da bir... Bu arada açık söyleyeyim hocam,
Buradaki variller falan alınmamış abi. Burası boş galiba.
Burası alamamış.
inanılmaz bir F P S sorunu var bu sunucuda.
Evet, bu sunucuda var ya.
Adam gördün mü? Eritim yapıyor. Sus. Gel benimle. Aşağı atla.
Gördüm.
Abi ben profesyonelim bak. Sana söylüyorum. Gel buraya. Direkt çıkıyorsun ve tarıyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun.
İki.
Zıpla. bir, iki, üç.
İki. Üç, dört.
Öldü. Double. Al bro. Cesedi yağmala. E, tamam.
Oha.
Oha.
Al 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 sen de o. Bir şey yaramıyor. Erit abi. Adamın üstündekileri erit. Eritim yapıyoruz.
Bana ver silecekleri bakayım mı?
Emir kıracağın var mıydı kanka? Seri bu varilleri kırıyorsun.
Var.
Seri varilleri kırıyorsun abi. Şimdi bir adam daha gelecek buraya. O adamı vuracağız. Eve döneceğiz. Lootları bırakacağız. Bir daha eve gidiyoruz arkadaşlar.
Eritim, eritim nerede? Eritim yapıyorum ha.
Sıkıntı yok. Bu arada
Evet.
Eritimlere bakayım ben, neleri yatıyorsun.
Ayberk koyuyorum, sen başlatırsın.
Sen koysan başlatacağım ben.
sen erit kanka bana.
Ayberk bak. Al istediğini buradan baş, sonra bir şey bir şeyler daha koyacağım.
Tamam. Sen bırak. Sen sal.
Baksana sonradan doğdu bu.
Tamam okey, erit bunları.
Arkadaşlar bu arada eski B P sistemi gelmiş.
Çık bakayım başka.
Hatırlarsanız ki çok eski Fortnite'da B P vardı. Biz kağıt açıyorduk, hatırlayın. Ali Mali oynadığımız dönemlerde. Adam var.
Adam var, adam var.
Gel geri gel bak. Yarı otoysan bak.
Canı az, canı az.
Yarı otoysan bak, tamam. Bu adam giyinip geldi bu arada. Aynı adam. Sıkıntı.
Bunu vurayım ben onu.
Bakma bakma bakma. Tamam bekle. Bakmıyorsun. Emir bizle oyna.
Soldan aşağı alıyor bize.
Arkadaşlar açı alsın,
Soldan
Geldim geldim.
açı alması daha iyi.
aşağı alıyor.
Yakınımıza girerse öldü o zaten. Adama bakmayın, gerek yok kanka.
Bekleyin.
Her türlü bizde o bro. Bir tık geri gidecek. Ayberk çok önde kalma. Çok önde kalma.
Abi adam soldan aşağı alıyor. Dikkat edin soldaki.
Tamam daha iyi. Açı alması daha iyi. Aşağı gelin benimle.
Gördüm. Koşuyor bize doğru. Bir can. İki hit. iki hit attım. Bir canı var. Sollasanıza.
Nerede?
Gördüm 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 gördüm.
Önümüzdeki surda.
Baktan öldü aynen. üç hit.
Evet.
dört hit.
Beat.
dört hit.
Bir canı var.
dört hit. dört hit. Canı bir.
Ben de bir hit attım.
Bildiğim bir.
Ölmüş. Dört hit attıysan ölmüştür.
Ya öldü, ölmedi.
üç hit.
Beat daha.
Ölmüştür o zaman.
Öldü.
Adam
Devam.
Şimdi öldü.
ölümsüz.
Ben çekeyim adamı. Bakma adama, bakma adama, etrafa bak.
Adam.
Bakma adama, etrafa bak.
Bakmıyorum.
Etrafa bak.
Uçur attım abi. Al. Çek.
Naked değil kanka, sen onlardan kork asıl.
Double barrel duydunuz mu? Solda bir yerde double barrel sesi geldi.
O Naked dediğin adamda şu an ne var biliyor musun? C dört var. C dört var, gel.
Bedava yol, yol işte. Yol turla uğraşmayalım biz.
Kanka rahatta kal. Yıllar sonra bu... Al çek. Al al. Al çek abi.
Ee,
Arkadaşlar eve dönüyoruz.
Şunları alalım da.
Şu an arkadaşlar beni dinleyin. Direkt eve dönüyoruz. Tamam.
Çek gel ama. Diğerleri boş tutalım gel.
Hızlı hızlı çek. Bekliyorum ben sizi. Direkt eve. Güzel loot çektik bro. Ee, bu neymiş? Ana bu ne lan? Yeni bir item gelmiş buraya. Hedefleme eklentisi ne lan?
ne abi?
Abi bilmiyorum. Gelsen gel.
Bilmem, tak bakalım silah neymiş.
Sabit durma.
Allah Allah.
Tamam. Bakayım. Hedefleme eklentisi ne arkadaşlar?
Kuyuda adam çıkabilir.
Oğlum bu ne kadar değişmiş bu oyun.
Aha.
Önümüzde fight var.
Duydunuz mu? Yürü yürü. Her türlü aldık.
Önümüzde fight var.
Adamın canı biri aldık.
Bizim de üstümüzde yerimiz kalmadı. Keşke çanta alsaydık.
Özledik be arkadaşlar değil mi?
Ben de var var.
Özledik.
Bende yer var. Siz rahat olun.
Özleyenler beğeni atabilir mi? Başı duman para parayı bilenler. Seyfullah komutanı tanıyanlar.
Acaba eritim yapmak mı eve? Evde eritim yapıp mı eve gitsek?
Hayır hayır.
Gerek yok herifler.
Devam devam. Direkt eve gideceğiz kanka.
Askeri sandık.
Al.
Bir sonuç çıktı.
Şimdi beni dinle. Ölürsek moralimiz çok bozulur. Çünkü cidden çok güzel lootumuz var.
Evet.
Soldan gelin. Adamlar birbirleriyle fightlasın. Hiç sıkıntı yok bro. Sol açıda e, o adam gene yediremeyip gelebilir. Önümüze adam çıkabilir.
Adam var, adam var, adam var. Solda zıpladı.
Yürü.
Ses var.
Duydum. Bizi arıyor.
Biz de onu arayalım.
Yukarıda. O adam yukarıda yukarıda.
Hı hı. Yukarıdan zıplayan ses geldi.
Bu arada buraya giremez. Bunun seti var.
Ama dikkat et.
Yukarıda derken burada mı?
Kaçalım abi isterseniz ya.
Evet. Gel gel çık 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 çık.
Tek atmıyor şu an. Çık çık.
Double barrel.
İçeride lan. H S attım, öl, öl, H S attım.
Double barrel'ı var.
H S attım.
Abi çıkmayacaktın sen oraya.
Oğlum.
Niye çıktın ki?
İçerideymiş abi, yukarıda değil, içeride içeride.
Tamam abicim, double barrel'ı var o adamın. Yani gitmeyecektin.
Gel bana doğru.
H S attım.
Hay Allah'ım. Dur. Gel, hiçbir şey yapamaz. Gel. Ha ölmemişsin. Tamam alırız.
Ölmedim, H S attım.
Sola bak, sağa bak abi.
Bitti. Kaldır. Okey. Okey guys. Oo.
E, yüzde tam da ben nasıl ben nasıl?
Çok işler. Çok işler. Çok işler. Sakin. H S yedim. Sakın çıkma. Sakın çıkma. Ölürsen biter.
Ama hızlı sıkılmaz.
Sakın çıkma. Şimdi şurada ben koşu bak koşu alanı neresi biliyor musun? Şu önüm. Şurada bir tane odun var, gördün mü? Yüzle kendini. Al oğlum. Basıyorum.
Eyvallah abi.
Şuraya koşu. Geldi mi?
Geldi geldi, yakınlar. Bana oynamanız lazım.
Yok lan, yakın değiller.
Yanındayız biz.
Yakın değiller.
Yedi.
Yakınlar.
Dört kişiler.
Bakma gelsin. Nasıl dört?
Dört ya da beş.
Emin misin evladım?
Evet.
Geldi.
Yakın abi, sağımızda.
Birisi öldü, birisi öldü.
Tamam.
Evet.
Bir canım var abi, yirmi yedi canım var.
Bir attım. Uzaktakilere vuruyorum da tam pek işe yaramıyormuş gibi hissettiriyor.
Ölme Aybo.
Ayberk'in yanına gideyim mi abi?
Sakin.
Bekle.
Aybo bakma.
Abi elimden gelin.
Çok kolsuzlar aslında.
Bakayım, ben koşayım ne olacak?
Başka takım da geldi. Gelin.
Ben koştum abi, bir şey olmuyor. Gerek yok.
Birisine neyse attım, bir can birisi.
Dibim. Dibim şu an.
Birisi bir can. Abi bir can bir can. Ben de bir canım. Abi mermim bitti, adam bir can. Piklemeniz lazım. Bir şey yapın.
Diyemiyorum. Canım bir.
Hangisi bir can oğlum?
Çok kişiler.
Sağdaki.
Beş kişiler hocam. Ne yapayım ki?
Ben kaçıyorum.
Kaç. Kaçabiliyor musun? Kaç kaç kaç. T P atalım sana.
Atamayız.
Atamazsınız ki, kombattasınız.
Ben kaçtım.
Yedi hit.
Ultra'yı bırakıp geleceğim sana.
Headshot et.
Helal. Öyle falan başka yere gelecek.
Öldürüyordum. Şarjörüm bitmese öldürüyordum.
Tamam ya ben kaçtım. Siz öldünüz.
Şarjörüm... Abi tamam da itemler vardı ya.
Abi ben de fullüm, boş ver öldü çünkü.
Birini vurdum, birini vurdum da. Very noobs. <laughs> Five players man. Nice. Very noobs aim. Hocam şarjörüm bitmesi orada arkadaşlar, ben o ikisini de alırdım. Çok eziklerdi. Tamam sıkıntı yok abi, eve dön. Ayberk sen öldün değil mi? Dönerken.
Öldüm abi.
Tamam kankam sıkıntı yok ya.
Aynen.
Oyunu şey yapıyoruz. Meta'ya alışıyoruz bakalım. Sen ne getirdin kankacığım? Sen fullsün.
Ben fullüm.
Tamam. Sıkıntı yok abi, dur halledeceğiz, bekleyin. Baltalar elimizde. Arkadaşlar oyunda yani inanılmaz şeyler değişmiş. Gemi memi yapıyorsun bilmem. Sen gemi yaptın mı Aybo hiç? O gemi ne ayak oğlum?
Yaptım.
Raft gibi falan mı olmuş oyun? Onu tam anlamadım reis.
Abi yani gemi limandan geliyor. Limandan kalkıyor gemi.
Ha biz...
Konteynerların içine giriyorsun. Pusuyorsun konteynerleri.
Oha.
Sonra işte gemi konteynerleri yapıyor.
Al abi. O değil lan, o değil lan. Kendi gemini diyorum yapıyor musun?
İyi. Ha o Kasım'da geliyor güncelleme ya.
Al hocam, attım hocam.
O daha gelmedi.
Düşük kaliteli yakıt attım. Et attım.
Aralık'ta geliyor.
Deri attım. Buyurun. Hadi bakalım.
O güncelleme daha
Ben de şey yaptım.
Beyler sıkıntı yok yani,
Etleri.
gelmedi abi.
sunucu çok kalabalık bir sunucu. Harita küçük yani, yapacak bir şey yok. O yüzden zevkimize bakacağız. Gene iyi.
Etler nerede?
Bir set getirdik eve en azından.
Etler sandıkta.
Etler yerde abi. Sandıkta mı?
Sağ sandıkta.
Kanka daha çok yakıt geliyor. Sen full şey bas, şırınga. Arkadaşlar eskiden yani çok şey yoktu. Rust'ta işte dronlara geldi bilmem ne, şimdi gemi güncellemesi falan geliyormuş. Kendi gemini falan yapabileceksin. Sea of Thieves gibi oyun oynayacaksın abi. Hani böyle bir mantalite de getiriyorlar oyuna. Hani böyle çok eski oyuncular, Rust oynayanlar da var, bırakanlar da var. İşte yeni oyun dünya düzenine geçen var. Genellikle herkes hikaye oyununa döndü ama Rust'ın yeri bizde ayrıdır. İlk Prime Rust çıktığında böyle değildi, The Forest gibiydi. O zaman ilk on iki liraya almıştım. on iki liraya Rust aldım. Hepinize de alın diyordum bak, bu oyun çok pahalılaşacak diyordum ileride Türkiye standartlarında. Hani şu an bayağı bir değişim olmuş. Ben dedim ulan bir gideyim bir bakalım ne olmuş ne bitmiş ama eski anılar unutulmaz. Ramazan sezonları hiç unutulmaz. Mükemmel. Kanka şimdi bir set yapalım. Siz bu evi şimdi nasıl güçlendireceğiz bu evi hocam?
Yapıyorum şu anda.
Metal lazım değil mi? Şu an maden kasmanın mümkünatı yok.
Taş metal.
Ancak gece birde bir buçukta kasarız. Ee, şu an tekrardan hocam giyinip bir e, roam atmamız lazım.
Aynen.
Bir de bu evin yanına bir tane kule atalım Emir.
Bence de.
Aha, bir kule. Ha, bak yanımızda adam. Ben size bir şey söyleyeyim mi hocam? Bunlar bilerek sizin dibinize gelmiş. Biz bunlara eski Seyfo taktiğini yapacağız. İzleyin şimdi.
Setli miydi adam?
Burada bir adam gördüm mavi setli. Mavi gömlekli miydi artık? Bas abi. Ciddili gördüm bu arada.
Belki eve girmiştir abi.
Aa bak bunlar bunlar raid atmıyor. Aslında bunu alıp raid atabiliriz ha kanka. Aa! Çok korktum.
Ne oldu?
Vurdum.
Aşırı korktum. Aşırı korktum. Niye adam?
Abi
Pompa tuzağı varmış.
Niye atladın?
o ne yapıyorsun oğlum? Niye atladın lan?
Oğlum atlama lan.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Adam çıkıyor.
Ölüyorum.
Ölemezsin.
Bir işim var. Şurası sanıyor.
Öldü. Blok da var burada.
Bir can adam.
Altı patlarla beni vuruyor. Tek mermi hakkım var.
Bir can adam. Arka D B yedin.
Her yer adam. Her yer adam. Altı patlar öldüm.
<laughs> Ya kafayı yersin ya.
Şu an hocam yarı oto tabancalı adamı öldüm ve adam benden full set aldı. Adam kılıç kalkan getirmiş oyuna abi.
Nerede ki adamlar? Nereye sıkıyor?
Size bir adam geldi. N E yetmiş. N E yetmiş sizi arkalıyor iki kişi. N E yetmiş.
Nerede? Ne E yetmiş tamam.
Önüne geliyor şu an. Önüne geliyor şu an.
yetmiş değil mi?
Bir arkadaşı ezik geliyor. Bir tanesi full geliyor.
Ne yetmiş yönü mü?
N E yetmiş. N E yetmiş. Benim geldiğim yön.
Ayberk.
Tamam. Bekle vuracağım onu.
Arkaladım ben de. Allah'a emanet bir silahla geliyorum.
Öldü arkadaşı.
Geldim ben de. Gördüm adamı. Headshot dead.
O da öldü. Evet. Öldü öldü.
<laughs> Hangi silahla vurdum?
Bir tane daha mı?
H S attım öldü. Gel al burada arkadaşı olacak
Hocam.
Nerede nerede?
sette.
Aldım.
Burada bir yerde bilmiyorum.
Benim setim, benim setim.
Helal.
Hocam adamı neyle vurdum biliyor musun kanka?
Gel burada arkadaşı.
El yapımı silahla.
Nerede Ayberk? <laughs>
Geldim. Nerede arkadaş kanka, vurayım.
Fatih bize bak.
Emir gel gel, dünyanın en iyi silahı al. Dünyanın en iyi silahı. Eve dönelim mi?
Bende şey var abi, yarı tabanca var.
Kanka bu arada loot çıktı.
Dönün dön.
Dönebiliriz bu arada. Bir tur dönelim kanks.
Ne çıktı abi adamlardan? İkinci adam aldınız mı?
Thompson set. Thompson set kanka, daha ne çıksın gözünü yiyeyim. Gel eve dön, eve dön.
İkinci aldınız mı?
Eve dön. Şey aldım, yarı oto tabanca da aldım ben.
İkinci adam lütfu yok mu?
Al sen bunu.
Tamam, bende de var ondan. Bende var abi ondan.
Ha var mı? Tamam. Kankam iyi ki gelmişim lan arkadaşlar. Arkadaşlar gece oluyor. Şimdi hızlı çıkmamız lazım. Hadi gelin. Şunları arkadaşlar bir on set katlayayım ben yarım saat içinde.
Thompson sıkıyor abi önümde.
Tamam mı? Bam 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 sonra giderim ben. Ark Riders'ımı oynarım. Arkadaşlar devam diyorsanız beğenilerinizi bekliyorum. Yani yorumlarınız. Evimi evi genişletelim. Hani devam et baba, böyle beş bölümlü kısa bölüm atarsan seviniriz diyorsanız yazın baba. Ama sizi özledim. Muhabbeti özledim. Arkadaşlığımızı özledim.
Adam. Evet.
Düşünsene on bir yıl önce benim sezonumu izleyen adam on bir yaşında olsa şu an yirmi iki yaşında abi. yirmi bir yaşında, yirmi üç yaşında oldu. Anladın mı yani, düşün. on beş yaşında olsa yirmi beş, yirmi altı. Hey gidelim. Bizim için farklıdır Rust ya. Rust farklı arkadaşlar. Cidden. Fortnite nesli büyüttük. Ra Öldü. Adam farklı gözüküyor burada.
No, man, pick up me, please, bro.
Pick up me parayı.
Can you pick up?
Bizi vurana. Okey okey okey. No, don't.
No, guys.
Hocam kaldırıyorum, direkt kafasına sıkın.
Oh, thank you.
Tamam.
Thank you, thank you, no problem. Beni vurdu ya bu. Server ilk başında beni vuran. Nice bro.
<laughs>
Rajon sal.
<laughs>
Hadi devam et.
Önümüzde adamlar sıkıyor, dikkat edin.
Sunucuyu net değiştirin. Aşırı derecede F P S drop'u var.
Evet.
Değiştireceğiz zaten ya. Sen bu kayıtlı mısın şu an?
Aşırı bak. Ben kayıttayım. Ben yüz seksen F P S alıyorum normalde hocam. yüz doksan şu an altmış alıyorum.
Ha, yetmiş alıyorum ben de şu an. yetmiş
Ben
Hocam buraya dikkat edin.
yetmiş üç.
kırk ben kırk dört alıyorum.
Sen kırk dört alıyorsan hocam ben altmış alıyorum. Düşün, beş bin yetmiş Ti'm var. Küfür gibi bir şey bu bana.
Aynen öyle.
Abi ben sana daha yüksek yapıyorsun şu an.
Sus bakayım. Ha. Gel gel gel.
Burada eriten bir tane enayi bulabiliriz.
Süpermarketin sağ tarafında adam var. Bilginiz olsun. Burada adamlar şu an ateş etmiyor.
Gel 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 gel. Neredesin? Neredesin?
Burası alınmamış. Fight'a mı gireceğiz yoksa burayı mı alacağız?
Aslında burayı kontrollü yapabiliriz ha.
Alalım mı burayı?
Buranın alacak bir şey yok orada. Adamı gördün mü?
Şey var.
Adamı gördün mü? Adamı gördün mü?
Tamam tamam.
Adamı gördün mü?
Askeri var mı?
Çabuk gel. N E elli, N E elli full set.
Gördüm.
Neredesin? Ah canım. Her şeyden habersiz.
Bekle.
Dur lan, ne yapıyor?
Headshot.
Neyse. Double öldü.
Adam niye oradan şaşırdı kanka. Direkt eve, direkt eve. Şey çıktı, parçacık çıktı, Python.
Adam alt F dört atmış bu arada korkudan.
Alt F dört attı, niye? Saldı.
Adam uyuyor lan.
Oğlum
Adam uyuyor.
Server'ı saldı.
adam quit'e attı. Quit attı adam yanlışlıkla.
Server'ı saldı, server'ı saldı. Gel dön, ben de salarım bu arada hocam. Adam bir sürü emek vermiş, loot'a bak. Bak bunları eve koyun. Direkt koyalım.
Adam uyuyor nasıl?
Ben bu arada yani alt F dört attı abi adam. Kalkar kalkmaz uyuyor. Düşsene hocam, oyuna girdin, karşısına Seyfullah komutan geldi.
Fatih abiyle adamı üç E S attık adam. <laughs> Korkudan quit attı.
Gel kanka gel. Bu en proları şeyde yaşar her zaman. Karlık yerde yaşar arkadaşlar, unutmayın.
Evet biz karlık yer dedik abi, barınamadık oradan. Sen yokken.
Gel gel. Şunu adam var solda da naked mı? Oo sat.
Sağda var. Sağ, solda gidersek vurur.
Ee, gördüm.
Sağda gidip arkalayalım bence.
Vuralım mı adama?
Bu adam karşımda.
Yani sağ, solda gidersek görecek bizi.
Karşımda birisi var benim.
Benim loot'um full artı full.
Ya sen bilirsin yine de abi. Ya sen bilirsin. Solda gidersek görür sıkacak yani bizi.
Ya sağdaki gideyim, tamam.
Önümde adam yolda. Arkadaşım Emi.
Tamam vurduk onu ya. Bu ne silah ya böyle?
İkiler önümüzde Emi gel.
Neredesin? Bitmediğinde gel. Gece olmadan kanka direkt fightlayalım. Gördüm. Gördün mü? Sıkıyorum. Sıkmıyorum. Gel.
Bekle sıkma.
Direkt dibimde kanks.
Gördüm. Arkada full.
Ben görmedim.
Direkt dibimde kanks.
Şş, o dağa çıksana üstündeki abi.
Neredesin? Neredesin? Beklediğimde.
Adamlar nerede lan?
Burada direkt altımda şu an.
Önümüzde gel.
Direkt altımda kanka. Sprey koyacağım şimdi. Koymaya çalışacağım. Adam eğer te evindeyse. Gördüm adamı ama o değildi sıkan.
Bir canı var. Dört hit attım.
Bir hit, iki hit öldü. Öldü öldü.
Ölmüştür. Dört hit attım.
Ben de iki hit attım şu an. E, diğer adam da çok açıklıkta kalacağız burada. Ha sizin komşunuz sıkıyor.
Şeyimiz var. Surumuz var.
Bizim ev buradaymış ya.
Aynen bizim ev burada ya.
Devam et. Eve girelim, şunları sokalım kanka, çıkalım. Şu sıkan adama ayar oldum, ona bir sıkalım kanka. Aslında şimdi biliyorsunuz.
Nerede adam?
Bu yakınımızdaki herkesi raidlemek lazım.
Şu mu?
Siyasi raid.
Naked miydi?
Siyasi raid lazım.
Adam nerede? Naked değildi adam.
Adam bu surun içinde.
Burada adam. Abi.
Ben bunları bırakıp geliyorum. İçeri girmeyin bu arada, gerek yok.
Neye varmış? Benim üstüm full.
Full mu?
Yer otosu var.
Gel.
Yer otosunu vereyim mi sana hemen?
Ver. Benim tabancam var.
Ama mermisi yok altmış. Ha, varmış. altmış mermini at.
Bura B P şeyi de çıktı.
Setim var mı?
Bunu satarız. Otomat kurarız.
Var setim var.
Kafe kuralım. Bütün Türkler kafe kurmuş burada.
Kanka bıraktık loot'u. Direkt bir daha çıkıyoruz. Bırak çık. Bırakan çıksın abi.
Şuraya bırakma sandığı yapsak bir tane ya direkt bıraka yürümesek.
Bırakma sandığını evet direkt evinin üstüne. Ee. Ben çıktım bu arada.
Açlık var bende ya.
Evin girişine bir tane bırakma sandığı koyalım.
Açlık var.
Oğlum et var orada pişiyor.
Bak boşver açtı ya. Kaç açtın?
Sıfır da abi yedim şu anda.
Sıfır mı? Tamam ye gel. Adam var önümde.
Biliyorum. Ama gel.
Çıktım gidiyorum.
Bu ne ya? Bırakma sandığı yok mu? Şuraya
Yakıt sorunumuz yok ya.
Yok oğlum bırak bir yere ya.
bırakıyorum hepsini ya.
Ayı spam yeri burası arkadaşlar. No problem. Devam ki. Bekledim de gelmedi. Burada adam var. Gel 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 gel. Ulan bunlar evi mi raidliyor acaba?
Adam sol tarafında kalıyor olabilir mi abi senin?
Yok yok daha önümdeymiş adam kankası. Şu iki taş arasında adam var. Sağda var, solda var. Abi ben anlamıyorum. Fight sesi bu sunucuda susmuyor. Güzel bir şey bu ama F P S sorunu olmasa Roof'tan sıkıyorsa hiçbir şekilde gidilmez zaten.
Adam roof'tan sıkıyor abi. Bence gitmeyelim oraya ya.
Orman içi bir dalış mı yapsak ne? Sanki pek roof'ta değil gibi ama.
Diyorum ama. Roof'ta adam gördüm yani evini yapıyordu adam. Roof'unu yapıyordu.
Gel gel tamam. Geri döneriz ya. Bir fizibilite raporu çıkartalım.
Okey.
Bekleyin. Çok koşmamaya özen gösterin arkadaşlar. Bir dur bakayım. Burup.
Adam iki kaya arasına ev yapmış kanka.
Ha, bir alttaki roof. Bir alttaki. Tamam da kanka kime sıkıyor mantıken bu adam, onu anlamadım. Tulum attım.
Biliyorum abi hiç, hiç
Deniz feneri kontrol yapalım.
Dur dur kontrol.
Ya orada balıkçı şeysi ev var abi büyük.
Oo. Adam var adam var adam var. Gel giriyoruz buna, merdiven var. Yürü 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 giriyoruz buna.
H S attım. H S attım. Pikleme H S attım. Bir daha attım. Düştü.
Düşürdün mü, eminsin?
Busla beni. Beni busla abi ben çıkayım oraya.
Buslama gerek yok, merdiveni var.
Var mı? Tamam.
Gel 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 hiç gerek yok bro. Ben her zaman merdivenle gezerim. Çok iyi bilirsin. Aha kapı atıyor.
Çık abi.
Topladım.
Nice.
Free loot.
Aldım silahını.
Free loot. Free loot bu kadar. Thank you man. Free loot man. Thanks. Çıkıyoruz. Çık abi çık.
Ajá, noob, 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 noob. Eres un malos muertos.
<laughs> Mortoshi, koroshi.
<laughs> Tus muertos, ruso de mierda.
Mırreta. Thanks man, free loot free. Eve, dön eve dönüyoruz kanka, dön eve. Kanka bunlar eskiden beri beni tanır. Sesimden tanıdı beni, gördün mü?
<laughs>
Ne çıktı abi adamdan?
Ne dedi orada, duydunuz mu? Seyfullah komutan geldi, sıçtık.
<laughs>
Bas.
Ne
Yap abi.
Arkadaşlar güzel de kısa dakikalı öylesine bir rust attık abi. Girdik, çocuklar bu sunucuda oynuyormuş. Şimdi bir tane Türklerle arkadaşlar bir ticaret yapmaya gideceğiz. Onu da yapalım. Oynuyor böyle yani bayağı sonra ilk defa girdim. En son Fatih Üstün kanalında bir buçuk iki yıl oldu. Çekeli Ramazan sezonları vardı bizim biliyorsunuz ki. Güzeldi abi. Seyfullah Komutan'ı bir kere bile izlediysen, Başı Duman Pare Pare, o eski iki bin on altı bu türküyü biliyorsan ve serilerimizle bu oyunu öğrendiysen beğeni atmayı unutma kardeşim. Görüşürüz, Allah'a emanet ol.